Mesnevi Lemalar on dört taklidi ve tahkiki iman şeklinde bir sınıflandırma var. Tevhid içinde amiyane ve hakiki tevhid şeklinde sınıflandırma yapılıyor. Nasıl anlayalım? İman tevhide nazaran daha geniş ve kapsamlı bir tabirdir. Malum iman, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği dinin tamamını kalben tasdik, dil ile ikrar etmek demektir. Tevhid ise bu iman içinde bir rükündür, bir cüzdür. Mesela imanın şartları altı olarak özetlenmiştir. Tevhid ise bu altı şartın en birinci rüknüdür. Tevhid-i hakiki Allah'ın zatında, şuunatında, sıfatlarında, isimlerinde, icraatlarında şeriki ve ortağının bulunmaması. Bunu kainat üzerinde tahkiki bir surette okumak demektir. Tevhid-i hakiki okuyan, gören birisi imanın diğer rükünlerinde aynı derecede gösteremeyebilir. Mesela İbn Arabi tevhidde çok ileri ve münkeşif iken imanın sair rükünlerinde aynı seviyeyi gösterememiştir. Bu yüzden imanda tahkik, tahkiki olmak ile tevhidde tahkiki olmak müsavi ve aynı olmuyor. İmanda tahkiki olmak, bütün inanç esaslarını tahkiki bir surette kabul ve tasdik etmekte olur. Çendan iman rükünleri arasında kopmaz bir gereklilik ve lüzumiyet bağı vardır. Ama herkes o bağları görüp her inanç esası noktasında tahkik makamına ulaşamıyor. Arkadaş, tevhid iki çeşit olur. Birisi amiyane tevhiddir ki Allah'ın şeriki yok ve bu kainat onun mülküdür der. Bu kısım tevhid sahiplerinin fikirce gaflet ve dalalete düşmeleri korkusu vardır. İkincisi hakiki tevhiddir ki Allah birdir, mülk onundur, vücut onundur, her şey onundur der. La yetezelzel bir itikada sahiptirler. Bu kısım tevhid sahipleri her şeyin üstünde Cenab-ı Hakk'ın sikkesini görür, her şeyin cephesinde bulunan mührünü, damgasını okur ve bu sayede huzuri bir tevhid melekesi maliki olurlar ki dalalet ve evhamın taarruzundan, taarruzundan kurtulurlar. Amiyane tevhide sahip olan kişi kainatta ve her bir şey üstünde Allah'ın isim ve sıfatlarının tecelliyatını görmeden, her bir sanat ve eser üstünde Allah'ın mührü hükmünde olan rububiyet ve uluhiyetini idrak etmeden umumi olarak Allah var ve birdir diyor. Bu tarz bir iman sahih ve makbuldür. Lakin imanın kemalat ve meziyetleri bu ami ve taklidi imanda yoktur. Küfür ve dalalet karşısında mukavemet edecek gücü de yoktur. Bu sebeple böyle iman sahiplerinin gaflet ve dalalete düşme riskleri yüksektir. Her şey ve her sanat üstünde Allah'ın isim ve sıfatlarını okuyup göremeyen insan Allah'ı hatırında ve aklında tutamaz. Bu da gafleti netice verir. Sadece Allah'ın varlığını, birliğini bilmek gafleti dağıtıp parçalamıyor. Allah'ı hakiki anlamda bilmek ve tanımak, varlığını bilmekten farklı ve başka bir şeydir. Şayet Allah'ın sadece varlığını bilmek, tanımak ve marifet için yeterli olsaydı, Filozofların Allah tasavvuru da kafi ve yeterli olurdu. Halbuki Kur'an'ın Allah tasavvuru ile felsefenin Allah tasavvuru arasında çok fark vardır. Felsefe Allah'ı ilk sebep olarak kabul eder, kainattaki tedbir ve terbiyesini inkar eder, göremez. İşte avam insanın da imanı da felsefenin bu Allah tasavvuru gibi verimsiz ve kısır bir tasavvurdur. Hakiki ve kamil bir tanımak ve marifet değildir. Tahkiki iman ve hakiki tevhidde ise her bir şey üstünde Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellisini görür ve okur. Her şeyin tedbir ve terbiyesi onun kudret elinde olduğunu müşahede eder. Nazarını hangi şeye çevirirse Allah'ı tanıtacak ve hatırlatacak marifet ile karşılaşır. Zerrelerden gezegenlere kadar her şeyde Allah'ın rububiyet ve uluhiyetini gözlemler ve her şey üstünde ilahi imza ve mührü müşahede eder. Bu da her an Allah'ı düşünmeyi ve onunla hemhal olmayı temin eder. Allah'ın bir an olsun aklından çıkmaz. İbadet ve iman da buna uygun bir şekilde mükemmel ve kamil bir mana kazanır. İşte böyle bir imanda gaflet ve dalalet olmaz.